ETV Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Tarihler 3 Eylül çarşambayı gösterirken hafta ortasında şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı? Bunlar gazete başlıklarına ve bizim ana haber bültenimize nasıl yansıdı sizlerle paylaşacağız. Kayseri Gerçek Haber'le başlıyoruz efendim şehrimizin gündemine. CHP İl Başkanı Feyzullah Keskin, ilçe başkanlarım isterse yeniden aday olurum başlığıyla. CHP'de kongre takvimi işliyor. İlçe kongreleri 14 Eylül'de start alıyor. Akabinde ise il kongresi yapılacak. CHP Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin, önümüzdeki günlerde 16 ilçe başkanımla yeniden aday olup olmayacağım konusunda istişare yapacağız. Başkanlarım benim yeniden aday olmamı isterse olurum, istemezlerse olmam. Bu konuda birlikte karar alacağız dedi. Kaymakam Kurt çalışmaları inceledi. Kayseri Valiliği'nin destekleriyle Büyükşehir Belediyesi tarafından doğa severlerin kano yapması için Tomarza'daki Böke kano alanı ve tesislerinin yapım çalışmaları sürüyor. Tomarza Kaymakamı Mine Kurt çalışmaları yerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı. Ve bir diğer başlığımız Sultan Sazlığı için dev proje. Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Orman Bakanlığı Kayseri Valiliği ile İl Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliğinde hem Sultan Sazlığı Kuş Cenneti'ni canlandıracak hem de sazlık çevresindeki mahallelerde tarımsal üretime güç katacak önemli bir projeyi daha hayata geçirmeye hazırlanıyor. Bu kapsamda Sultan Sazlığı Kuş Cenneti çevresinde yapılan tarımsal üretimde su sarfı dekar başına yaklaşık 1200 ton olan ürünler yerine su ihtiyacı 300 ton olan ürünler tohum desteğiyle teşvik edilecek. Ve velilerin efendim yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte öğrenci velilerinin dört gözle beklediği haberlerden bir tanesi. Servis ücretlerine %30 zam. Minibüsçüler ve Servis İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Yavuz Ay, 2025-2026 eğitim öğretim yılı öncesinde servis ücretlerine %30 zam geldiğini söyleyerek esnaf penceresinden bakıldığında bu artış esnafı mutlu etmedi dedi. Şu dakikalarda efendim ETV Kayseri Haber Merkezi ekibimiz Başkan Yavuz Ay'la röportaj halindeler. Önümüzdeki saatlerde haberin detaylarını hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de akşam ana haber bültenimizden yine aktaracağız. Ve geçelim manşete.
Bir günde 3 cinayet. Haftaya cinayetlerle başlayan şehrimizde 3 kişi bıçaklanarak hayatlarını kaybederken Kayseri'de neler oluyor sorusunu da akıllara getirdi. Bir kişi husumetlisi tarafından bıçaklandı. Bir kişi bıçaklanmış halde bulundu. Bir diğer olaysa bina içinde kavga gerçekleşti ve maalesef ki kanlı bitti. Daire Başkanı Ayaydın'dan gazetemize ziyaret. Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Cenani Ayaydın Gerçek Haber'i yeni yerinde ziyaret etti. Ayaydın ziyarette Yazı İşleri Müdürü Mustafa Cengiz'le bir süre görüşerek Kayseri gündemiyle ilgili fikir alışverişinde bulundu. Çopuroğlu ve Okan'dan ilçe başkanlarıyla toplandı. Bir diğer başlığımız efendim AK Parti Kayseri Milletvekili ve İçişleri Komisyonu üyesi Şaban Çopuroğlu, AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan'la birlikte ilçe başkanlarıyla bir toplantı gerçekleştirdi. Detayları bir numaralı haberimizden izleyelim.
AK Parti Kayseri Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu üyesi Şaban Çopuroğlu ilçe başkanlarıyla gerçekleştirilen toplantıya katıldı. Görüşmede ilçelere yapılan yatırımlar, devam eden projeler, Ankara'da takibi sürdürülecek çalışmalar ve ilçelerin bürokrasiden talepleri ele alındı. İlçelerin ihtiyaçlarının önceliklendirildiği toplantıda Kayserililerin yaşam kalitesini yükseltecek hizmetlerin hızla hayata geçirilmesi için istişarelerde bulunuldu. Milletvekili Şaban Çopuroğlu, Kayseri'nin tüm ilçelerinde yürütülen projeleri yakından takip ettiklerini vurgulayarak şehrimizin her noktasında vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılayacak yatırımların tamamlanması için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Devam eden projelerle birlikte yeni taleplerinde Ankara'da takipçisi olacağız dedi. İl Başkanı Hüseyin Okandansa ilçelerde yürütülen yatırımların Kayseri'nin geleceğine önemli katkılar sağlayacağını belirterek vatandaş odaklı hizmet anlayışıyla çalışmaya devam edeceklerini ifade etti. Toplantı ilçelerden gelen taleplerin değerlendirilmesi ve Ankara nezdinde takip edilecek projelerin belirlenmesiyle sona erdi.
Devam edelim efendim. Hacı Mustafa Tarman Kültür Merkezi'nde inceleme başlığıyla. Kocasinan Kaymakamı Erdoğan Turan Ermiş, Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve İl Kültür ve Turizm Müdürü Şükrü Dursun'la birlikte Kocasinan Belediyesi tarafından restorasyonu tamamlanan Hacı Mustafa Tarman Kültür Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Kayseri ilk kez kültür yolunda. Erciyes'in görkemli silüeti, Selçuklu mirasıyla yoğrulmuş tarihi dokusu ve zengin mutfağıyla Anadolu'nun kadim şehirlerinden Kayseri bu yıl ilk kez Türkiye Kültür Yolu Festivali'ne ev sahipliği yapıyor.
Savunma susarsa hakikat kaybolur, adalet yok olur başlığıyla. Baro Başkanlığı tarafından 2025-26 adli yıl açılış resepsiyonu düzenlendi. Resepsiyonda konuşan Baro Başkanı Murat Tolga Özsoy, görevimizin başında sorumluluğumuzun farkındayız. Bugün burada sizlere hitap ederken bir kez daha vurgulamak isterim ki savunma susmaz, susamaz. Çünkü savunma susarsa hakikat kaybolur, adalet kaybolur diye konuştu. Geçelim Kayseri Anadolu Haberi efendim. Aktarmadığımız başlıklarla devam edelim. Kömür fiyatları açıklandı. Küresel enerji piyasalarında yaşanan dalgalanmaların lojistik maliyetlerinin ve döviz kurlarındaki değişimlerin etkisiyle kömür fiyatları da her yıl farklı bir seyir izliyor. Ve manşet az önce aktarmıştık efendim. Velilerin yükü ağır denilmiş, okul servis ücretlerine %30 zam yapıldığı aktarılmış. Vekil Özsoy çalışmalarına hız verdi. AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy, İl binasında vatandaşlarla bir araya geldi, talep ve önerileri dinledi. İBB Der, İshak Vakfı ve İSAP ile örnek projeler ortaklığı. İdareci ve Bürokratlar Birliği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Yücel Can, beraberindeki yönetim kurulu üyeleri ve proje koordinatörü ile birlikte İslam Ülkeleri Akademisyenler Birliği Derneği Genel Başkanı ve İshak Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı, Başbakan Danışmanı Sayın Profesör Doktor Bayram Altan Hoca'yı Ankara'daki ofisinde ziyaret etti. Ve geçelim Gazete Kayseri'ye. Manşette yine 24 saatte 3 cinayet başlığına yer verilmiş ve dün Kayseri'deki 3 ayrı olayın detayları aktarılmış. Sıfır atık projesine yeni uygulama bir diğer başlığımız efendim. Detayları 8 numaralı haberimizden izleyelim.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Sıfır Atık İyi Uygulamaları Projesi için sağlanan ödenekle okullarda ve mahallelerde sıfır atık projesinin geliştirilmesi ve sıfır atık eğitimlerinde kullanılmak üzere tedarik edilen mobil sıfır atık toplama ve eğitim aracı geri dönüşüme yeni bir ivme kazandıracak. Geri dönüştürülebilen ambalaj atıkları, bitkisel yağlar, atık piller ve benzeri atıklar mobil sıfır atık toplama ve eğitim aracıyla mahallelerden alınarak geri dönüşüme kazandırılabilecek. Okullarda, mahallelerde sıfır atık projesinin geliştirilmesi ve sıfır atık eğitimlerinde kullanılmak için tedarik edilen araca vatandaşlar, çocuklar atıklarını atabilecek, içerisinde eğitim için 3 boyutlu çizimler yer alacak. Temiz çevre ve sıfır atık konularında farkındalık oluşturmak için tasarlanan araç hem mahalleleri hem okulları gezerek sıfır atık konusunda bilinçlendirme sağlarken öte yandan atıkları toplayarak Melikgazi'de temiz bir çevre imkanı da tanıyacak.
Melikgazi Belediyesi GES projelerinden elde edilen elektrikle şarj edilen mobil atık aracı aynı zamanda cep telefonuna indirilecek uygulamayla istenirse takip edilebilecek.
Katlı Kavşak projesine yakın takip, detayları izleyelim.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın yeni 5 yıl projeleri arasında yer alan ve kent içi ulaşım için büyük önem arz eden Kartal Katlı Kavşağı projesi için alternatif güzergah çalışmaları geleceğe yatırım niteliğinde çok fonksiyonlu bir şekilde sürüyor. Bu kapsamda Mehmet Özhaseki Bulvarı üzerinden Talas Bulvarı ile 15 Temmuz Bulvarı'nı birbirine bağlayacak meteoroloji katlı kavşağı yapım çalışmaları yoğun bir şekilde devam ederken Başkan Büyükkılıç da çalışmaları yakından takip ediyor. İnşaat sahasındaki incelemelerinin ardından açıklamalarda bulunan Başkan Büyükkılıç şöyle konuştu.
Erciyes Kayak Merkezimizin yoğun trafiğini rahatlatmak, aynı zamanda Erciyes Üniversitemizden organize sanayi tarafına gidecek olan yeni açmış olduğumuz Davut El Kayseri ana arterini rahatlatacak olan kavşağımızın çalışmaları hızla devam etmektedir. Burada 600'ün üzerinde fore kazık çalışması var idi. Bunlardan 100 tanesi kaldı. İnşallah 15 Eylül itibariyle bunların da tamamlanıp daha sonra gerekli asfalt ve çevre düzeni çalışmaları da yapılmak suretiyle 29 Ekim'de hizmete sunacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Aynı zamanda bu yapmış olduğumuz kavşak çalışması, Kartal Kavşağı çalışmasını da bir bakıma alternatif yollarından önemli bir parçası olmuş olacak. O yönüyle de önem arz etmektedir.
Evet efendim, şehrimizin gündemini noktalayalım. Yaygın medyayla ülke ve dünya gündemiyle devam edelim. Sözcü gazetesi, Özgür Özel'i devre dışı bırakmak, CHP'yi iç tartışmaya yöneltmek için sırada butlan var başlığıyla. İstanbul'daki karar Ankara'daki mutlak butlan davasının işaret fişeği oldu. Özel'in seçildiği kurultayın hükümsüz sayılması ve Kılıçdaroğlu'na dönüş yolunun açılması ihtimali güçlendi. Ve Hürriyet gazetesi, İstanbul'da CHP'ye kayyum. Mahkeme CHP İstanbul İl Kongresi'ni iptal etti. İl Başkanı Özgür Çelik görevinden uzaklaştırıldı. Mahkeme Gürsel Tekin'in de aralarında bulunduğu 5 kişiyi yeni yönetim olarak görevlendirdi. CHP'de sular durulmuyor efendim. Bugün gün içinde CHP Kayseri İl Teşkilatı'nda yaşanan gelişmeleri de yine sizlere aktarıyor olacağız. Gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Ve Milliyet gazetesi, baronlar bu sefer kaybedecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Çin dönüşünde uçakta önemli mesajlar verdi. Suriye'de karışıklık çıkartmak isteyenlere ne biz göz yumarız ne de Şam yönetimi buna rıza gösterir diyerek İsrail'i hedef alan Erdoğan, biz Suriye'nin bütün renkleriyle bir ve bütün olmasını ve öyle kalmasını isteriz. Her kim bu süreci baltalamaya çalışırsa faturasını öder. Kaosa yatırım yapan savaş baronları bu sefer kaybedecek ifadelerini kullandı. Ve Akşam gazetesi efendim, İzmir'in su çilesi bitmiyor. CHP'li Büyükşehir Belediyesi'nin 8 ilçeyi etkileyen 32 saatlik su kesintisinde süre uzadı. Bir tarafta damla yok, bir tarafta boşa akıyor denilmiş ve İZSU'nun onaramadığı borulardan akan suyla caddeler göle döndü detayı da paylaşılmış. Cumhuriyet gazetesi, seçim hukuku askıya alındı. 19 Mart'ta başlatılan sürece CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanması eklendi denilmiş. Korkusuz gazetesinde ise İstanbul İl Kongresi iptal edildi, yargı kararıyla kayyum atandı, CHP'ye yeni kıskaç. Oy oranını gün geçtikçe yükselten CHP'ye yeni bir operasyon geldi. Partinin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'le 196 delege görevden alındı denilmiş. Türkiye gazetesine döndüğümüzde ise üç büyükler çıldırmış olmalı. Kulüpler bu sezonda gözünü karartıp transferlere dünyanın parasını harcadı. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş transferde adeta uçtu. Üç büyüklerin sadece bonservis bedeli olarak ödediği rakam toplam 312 milyon avroyu buldu. Osimhen için 75 milyon avro vererek Türk futbol tarihinin en pahalı transferine imza atan Galatasaray Avrupa'nın gündemine oturdu. Evet, Türkiye Gazetesi'ndeki bu spor başlığıyla birlikte efendim yaygın medyayı da noktalıyor. Programımızın sonuna geliyoruz. Yarın sabah saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşçakalın.